Merhaba arkadaşlar. altıncı derse başlamadan önce nasılsınız? Nasıl gidiyor eğitimler? Fayda sağlıyor musunuz? Ya da şöyle olsa daha iyi olurdu diyebileceğiniz bir şey varsa düşüncelerinizi yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Ben de eğer iyileştirilebilecek bir şey olursa elimden geleni yapmaya çalışırım. Geçen hafta alım satım stratejilerini işlemiştik. Bir dönüş sinyali olduğunda alıyor veya satıyorum dedim. Peki dönüş sinyali nasıl oluyor? Dönüş sinyali veren mumlar yok mu? Elbette varlar. Biz bunlara mum formasyonları diyoruz. Mum formasyonları bizlere yükseliş veya düşüş sinyali veren oluşumlardır. Bugün de mum formasyonlarından Piercing Line Pattern ve Dark Cloud konularını işleyeceğiz. Çoğunuz biliyorsunuz aslında Haziran listemizi bu formasyona göre oluşturmuştuk ve yüzde yüz başarı sağlamıştık yirmi hissede. Size, e, P L P ya da P L P dersem hatırlayanlarınız olacaktır. Şimdi gelin hep birlikte bu formasyon nasıl oluşuyor bakalım. P L P için ilk şartımız bir düşüş trendi olması gerekiyor. Ekranda gösterdiğim gibi bir düşüş trendi sonunda iki mumdan oluşan bir dönüş formasyonudur. Bize yükselişin başlama ihtimalini veren, trendin artık döndüğünü anlamamızı sağlayan bir sinyaldir. Şimdi dikdörtgen içine aldığım mumlara yaklaşıp bir bakalım. İkinci şartımız ise son kırmızı mumdan sonra gelen yeşil mumun açılış fiyatı kırmızı mumun aşağısından açılması gerekiyor. Yani boşluk oluşturmalı. Başka bir ifadeyle gap'li açılış yapmalıdır aşağıdan. Kırmızı mum burada bir sıfır üç fiyatıyla kapamış. Sonrasında gelen yeşil mumun açılış fiyatı bir fiyatından oluşmuş. Yani üç kademe aşağıdan oluştuğunu görüyoruz.
Bu şartımız da tamam. Üçüncü ve son şartımız ise yeşil mumun kapanış fiyatı kırmızı mumun yüzde ellisinden yukarıda oluşmalıdır. Yani kırmızı mumun açılış fiyatı bir yirmi, kapanış fiyatı bir sıfır üç. Bunun yüzde ellisi yaklaşık yüzde on bir seviyelerine denk geliyor. Yeşil muma baktığımızda kapanış fiyatı bu seviyenin üzerinde bir on dört fiyatından oluşmuş. Örneğimizde tüm şartların oluştuğunu görüyoruz. Ama kendimizi güvence altına almak için riski düşük seviyede tutmak istersek tüm şartlar sağlandıktan sonra ideal bir yeşil mum daha beklemenizi öneririm. Bakın bir sonraki hafta burada ideal bir yeşil mum gelmiş. Benim için artık burada bir P L P vardır diyebiliriz. Burası artık hissenin e, döneceği nokta ve e, bu oluşumla birlikte dönüş sinyali verdiğini düşünerek alımımı bu seviyelerden e, yaparım. Ve daha sonrasında da herhangi bir dönüş, e, düşüş sinyali verene kadar da hisseyi elimde tutmaya devam ederim. Bakalım hisse daha sonrasında nerelere kadar gitmiş. Gördüğünüz gibi P L P sonrasında burada dönüş sinyalini aldık ve hissenin bu hafta girdiğimizi düşünürsek bir yirmi beşten yani iki yetmiş seviyelerine kadar çıktığını görüyoruz. Bir örnek daha Haziran listemizde olan Karsan e, grafiğine bakalım. Haziran ayında aylık grafiklerle listeye eklemiştik. Ne demiştik? Bir düşüş olması gerekiyordu. Bir düşüş trendi söz konusu. Kırmızıdan sonra gelen yeşil mumun açılış fiyatı kırmızı mumun altında gerçekleşmiş. Yani gap'li bir açılış var. Kapanış bir yirmi altı seviyesindeyken bir sonraki ayın açılış fiyatı bir yirmi dört seviyesinden gerçekleşmiş. İki kademe aşağıdan açmış. Kapaması ise yeşil mumun kapaması kırmızı mumun yüzde ellisinden fazla. Ve sonrasında gelen teyit mumu Haziran ayında da listeye ekledik. Nisan, Mayıs, Haziran'da aldığımızda P L P sonrasında hissenin Haziran ayında yüzde altmış ikiye yakın yükseldiğini görüyoruz.
Şunu sakın düşünmeyin. P L P gördük ve hisse yüzde yüz gidecek. Böyle bir şey yok. E, borsa her ihtimallere açıktır arkadaşlar. Fakat bu dönüş formasyonu ile yükselme ihtimalinin düşme ihtimalinden fazla olduğunu artık biliyorsunuz. Şimdi de bu durumun tam tersi olan Dark Cloud konu, e, formasyonuna bir bakalım. Bunda da P L P'nin tersi söz konusudur. Neydi? Düşen bir trend olması gerekliydi. Bunda da tam tersi yükseliş trendi sonunda yine iki mumla oluşmaktadır. Yeşil mumdan sonra gelen kırmızı mum bu kez yukarıdan gap'le açılması gerekiyor. Yeşil mumun kapanış fiyatı on yedi elli iken kırmızı mumun açılış fiyatı on yedi altmış fiyatından gerçekleşmiş. Yani yukarıdan boşluk oluşturarak bir açılış söz konusu. Kapanış fiyatı da yeşil mumun yüzde ellisinin altında olması gerekiyordu. Burada da yüzde ellinin altında bir kapanış var ve ardından gelen kırmızı bir teyit mumuyla düşüş başladığını görüyoruz. Hissenin, e, bu seviyelerden on altı on yedi seviyelerinden sekiz dokuz seviyelerine kadar düşüşünün devam ettiğini görüyoruz. Bu dersin sonunda güzel bir mum formasyonu öğrenmiş oldunuz. Alım veya satım yaparken bu duruma dikkat edersiniz. Çalışmalarınıza devam edin. Zamanla çok güzel işler yapacaksınız. Ee, artık yavaş yavaş kendi hissenizi seçmeye, analiz etmeye yeteneğine kavuşuyorsunuz. İnanın bundan daha güzeli yok. Herkese bol kazançlar dilerim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.